Ah Neriman, sen bu çocuğu nasıl tekrardan bırakıp gidersin? Bir kere geldin bu çocuğu kandırdın, bir daha gitti.
Aa, yeter.
Sen nasıl bir kadınsın?
Bu Enes'in başı dertli.
Sen bu çocuğa ne çileler
Merhaba.
Yeter artık.
çektirdin, derbeder oldu bu çocuk. Ah Neriman ah, sen bu çocuğu nerelere düşürdün, bu çocuk böyle değildi.
Ne ara geldi bu çocuk?
Hep senin yüzünden Neriman, Neriman bitirdin bu çocuğu. Ah Neriman, yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Enes.
Bu çocuk sana
Ben buradan
Semih A T K
ne emekler
kalkamam.
teyzeler gibi oldu yemin ederim.
verdi ya.
Sus artık.
Ne emekler verdi ya.
<laughs> Çocuk acısını yaşasın.
Yok acısını yaşasın da benim canım kardeşim ya, bıraktı gitti ya, böyle olmaz ki ama ya.
Aa, düştüm.
Allah yemin ederim.
Ah ah Neriman ah,
Beni
Ah.
bitirdim bu çocuğu ya.
bavullarımı ben buradan.
Evet, herkese FiveM ekranlarından merhabalar efendim.
Merhaba.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız, umarım iyisinizdir. İçeriği beğeniyorsanız like atmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Etkileşim şart.
Dur sana bir...
Bugün e, Enes Bey yaşan Enes Bey'in yaşadığı kötü olaydan sonra tekrar bir araya gelerek Enes Bey'in şerefine şöyle bir gazoz içelim dedik.
Ah. Enes sakin ol.
Ay, devirmeyelim efendim arkadaşlar, yıkılmadık, ayaktayız lütfen.
Evet.
Lütfen bakın, yapmayın, yapmayın.
Gazoz kafa yaptı. Ah Semih ah,
Kıldım.
Yapmayın, dayanamıyorum, ben de bayılıyorum bak.
kafama ayak atma. Şöyle bekle. Şöyle yengeç gibi yürüyebilir miyim
Gidelim
Aa.
lan burada?
bulalım.
Allah!
Oo, bir uçtu lan.
Lan!
Denize mi atladı o? Ben de atlayacağım, dur.
Ah! Yok atlamadım. Havada bayılın çok güzel oluyor. Enes sen zıplayamazsın Enes, kendine gel.
Suyun altında bayılmak hiç güzel olmuyormuş ama.
Pat Enes yapıyordu onu daha demin.
Evet efendim, buyurun bir köprü altı e, sohbetimize geçelim.
Küt. Tamam geliyoruz efendim bir dakika.
FiveM modundakine. Ondan sonra efendim yola çıkarız.
Oo,
Tatil moduna geçeceğiz. Daha gideceğiz Luna Park'a falan, eğleneceğiz. Bu çocuğu eğlendireceğiz. Yüzü gülecek bu çocuğun.
Lan lan lan.
Hanimiş hanimiş Enes hanimiş.
Bana tek lazım olan şey aslan sütü.
Toroslar geri döndü.
Başka bir şey istemem.
Onu da veririz efendim.
Sana enişte sütü vereceğim. Şöyle bir dakika. Oh.
Yok,
Dur şimdi.
Ha.
o kalsın.
Semih.
He.
Arabanın camları kapkara ya bizden.
Evet.
Bize yaptığımızdan dolayı. Arabanın içine bin, biner binmez first person al, kafanı sağa çevir.
Bir dakika bekle şimdi. Ondan önce bir şey yapmam lazım.
Dur Enes, Enes nasıl efkarlı bu Enes?
Ee,
Bu Enes nasıl efkarlı?
lan yavaş.
Kötü. Bir de arkadaşlarım vuruyor arkamızdan.
Kendine gel diye tokat atıyorum efendim.
Oğlum bir şey diyeceğim. Aslan aslan ha lion lion. Aa aslan yok.
Katma arabayla çarpıp vuruyorsun.
Aslan sütü getirecektim Enes'e de yokmuş ya.
Dağ aslanı sütü getir oğlum. Ma- şey dağ aslanı var ya orada.
Damızlık süt de olur, fark etmez.
Yok bir dakika.
Şuş.
Kafamı direkt sağa çevirdim, evet Cevahir.
Gördün mü?
Neyi?
Neyi mi? Görmen gereken şeyi.
Bir şey yok.
Müslüm Baba.
Müslüm Baba orada. Müslüm Baba. At kafası nasıl görmüyor Müslüm Baba'yı?
Oğlum gözükmüyor bende maalesef ya.
Ha, nasıl gözükmüyor lan?
Hayda.
Baya.
Bu arabayı hemen yak.
Semih sende ekstraları yok büyük ihtimal. Araban çıplak kalmış. Biz Enes'le taşıma sürecinde olduğumuz için eşyalarımızı koyduk götürüyoruz.
Ee, hemen ben de o zaman bir arttırayım efendim ekstralarımı şöyle.
Şöyle Müslüm Baba olmadan olmaz, efkarlanamayız.
Heh. Bir dakika şimdi
Şöyle.
Dertlenemeyiz.
göreceğim. Evet gördüm. Yeah.
Yeah. Hadi şimdi yedi yetmişlik iyi günler.
Evet efendim, buyurun yola çıkabiliriz.
Haydi şöyle Allah.
Hadi aslan sütümüzü alalım.
Uzun bir Alacağız, alacağız Enes, hiç merak etme sen.
E, Semih Enes'in FiveM videolarındaki muhabbete mi bağlayalım yoksa Enes'in Neriman konuşmasına mı devam edelim?
E vallahi Enes'in Neriman konuşmasına artık devam, yani şu Luna Park'a kadar devam ederiz. Enes Bey bize ne- neler yaşandığını bir anlatır.
Tamam.
Sonrasında artık efendim benim söyleyeceklerim var.
Enes Neriman kapıyı çarpıp gitti mi? Yanlarken anlat bize. Yanlarken çok efkarlanıyorum.
Ben koltukta oturuyordum.
Evet.
Açmış bizim videolarımızı izliyordum.
Ne videolarını?
YouTube videolarımı.
He.
He, ben de kaset kaydediyorsunuz.
<laughs>
Evet.
<laughs> Hayda. Kardeşim
Düğün kaseti falan diyorum oğlum.
Oğlum bak sen böyle yorumlar yapıyorsun, sonra arkadaşlarım diyor ki küçük yaş Cevahir de çok bozdu ağzını be diyor.
yengemle aramızda olanları
<laughs>
<laughs> Cevher çok sapıttı.
seviyesiz.
<laughs> Aa.
Açtım izliyordum. Sonra birden içeri girdi.
iki yüz K oldu, bozdu orasını burasını açıyor. <laughs> Evet.
Birden içeri girdi ve videonun içinde bir tane yanımda oturan kadına dedi ki bu kim? Dedim tanımıyorum.
Videoyu yanımda oturan kadına... Ha, video içerisinde yanımda oturan bir kadın.
Ee, Enes iyi olmuş ya seni terk etmesi. Ondan sana hayır gelmezmiş zaten oğlum.
Evet.
<laughs> Boşver boşver, hiç üzülme Enes. <laughs>
Önce tokadı çaktı.
Ha bir de tokat attı üstüne.
Sonra çarpıp kapıyı çarptı.
Adresini ver Enes.
Aa. Şu an bildiğin Cengiz Kurtoğlu klipleri yaşıyorum. Evet.
Arkasından içeri girdi. Beni dışarı atıp valizlerimi camdan attı.
Oğlum senin evin değil miydi orası?
Hani hani o hani Neriman gitmişti Enes? Sen niye gidiyorsun?
Biz delikanlıyız. Evi kadına bırakır, çantamızı alır çıkarız.
Oo, delikanlı.
Toros'umu aldım ve yola mı koyuldun?
Kalbim duraksız.
Raksız.
Haykırışlarda.
Haykırışlardan.
Ne yapsam ayrılamam senden asla.
Evet efendim, şimdi benim de yakınmam gereken konu var. Oğlum bak.
Allah belanı vermesin. Heh.
Şimdi ben bir bu haftayı inceledim. Tamam mı? Bir de geçtiğimiz haftayı.
Hayır, hayır Semih hayır. Ha Enes pardon. Hayvan adamı öldürdü. Evet.
Ben bu hafta yaklaşık yani yedi sekiz bir video attım. Geçen hafta bayağı bildiğin harıl harıl çalışıp yirmi kus-, yirmi tane video attım.
Evet.
Oğlum ben
Evet.
Oo.
niye çok video atınca benim takipçim, izlenmem, Instagram'ı post attığımda Instagram düşüyor. Lan artması lazım, artması, bunların artması lazımdı.
Şimdi yeğenim, insanlar o kadar yıldır bir Semih imajı oluşturmuşsun. Onu bozunca insanlar diyor what the fuck diyor. Bu bizim bildiğimiz Semih de değil diyor. Semih de çok bozdu, çok hızlı içerik çekiyor diyorlar. Biz senin yirmi kilobayt
Yani gideceğim şimdi iki günde bir video atacağım, olan olacak.
Çıkalım diyorlar.
sıfır yirmi kilobayt internetinle sevdik seni Semih.
Vallahi bu yedi megabit beni bozdu.
Hemen eskiye geri dön.
Vallahi sapıttın. Köpek ya o.
Eskiye geri de dönemem.
Geri dönme Semih zaten. Sen her haline güzelsin.
Evet.
Ne olursun
Kanal olarak diyor.
Efendim bakın.
ol.
Ben sürekli aynı ta- evet Enes kusura bakma böldüm sözü.
Dön yine gel bizim ol.
Aynı tarz içeriklerle gelmiyorum efendim, merak etmeyin. Yani arada ben arada ben olarak geliyorum.
Evet.
Ee, siz o yüzden like'ınızı falan esirgemeyin bak. Hani iki içerik gördü, aa Semih bozmuş diye düşünmeyin. Semih eski içerikleri de atıyor yani, hiç merak etmeyin o konuda.
Yani aa N P C oğlum başladık N P C şölenine. Yine bana vuruyorlar.
Ha, bir dakika durun bakayım.
Bu arada alo.
Sabit durayım. Evet, orada kısa bir ara verdik efendim. Reklamlardan sonra tekrar beraberiz. Şimdi
Semih çok efkarlandı, kanalı kontrol etmeye gitti efendim.
aynen baktım.
O konuşmalar üzerinde.
<laughs> Yerinde duruyor.
Baktım ne oldu, neler var. E, Cevher Bey siz tepede ne yapıyorsunuz acaba?
Efendim Luna Park dediniz. Luna Park'a uç, e, ışınlanmayı mı planlıyorsunuz acaba? Şuradan yol var işte, oradan gidelim diyordum.
Ha, o da mantıklıymış.
Geliyorum.
Evet.
Ama ben şurada şeyden çıkarım ya.
Sizi şurada Luna Park'ta bekliyorum. Efkal efkal. Oğlum Luna Park'a alkollü alıyorlar mı? Enes evladım Harry Potter değilsin, in aşağı. Hayvan öyle inme.
Alko Enes ne yapıyorsun lan?
Anın kafasına indi.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ben şuradaki merdivenleri kullanacağım efendim.
Heh.
Semih F iki beş on.
F iki beş on mu?
F iki yapma, F iki yapma. Tuşları şey yapıyor. Ya oğlum! Allah'tan üçe basabiliyorum. Kabiliyetim var.
<laughs> Bravo, başarılı erkek.
Oo Enes!
Ya Semih Allah belanı vermesin ya.
Oo.
Boşa gittim senin yüzünden. Enes'i vuracaktım.
Bir anda geldi.
Lütfen.
<laughs> Nasılsınız efendim? İyisinizdir inşallah.
İyiyiz efendim çok şükür. Allah ne oldu öyle?
Ulan benimki niye çalışmıyor?
Yine içinden mi geçtim senin?
Benim hiç çalışmıyor.
Bozuk ya Enes ya.
Çalışmıyor mu? Nasıl çalışmıyor lan? Oo!
Enes, <laughs>
Hayır, F iki. Heh.
Denize denize denize.
Basıyordum az F ikiye.
Enes bak. Ya ne üçkağıtçı çocuksun sen ya.
Lan denize uçuyordum. Ne üçkağıtçısı?
Ya oğlum bu denizde de gidiyor bu araba.
Hayda.
C V S yaz bak.
Seni tekneye vuruyordum az daha.
Semih, C V S yazarsa çalışma, C V S yazması lazım. Yani olmaz mı?
S V S de olabilir evet.
Savaş.
Benim teknem burada da var mı lan?
Evet, yoksa olmaz şöyle.
Yokmuş.
Yok yok, burada zengin değilsin.
<laughs>
Burada tek muhtar admin here.
Evet evet. Ana, ulan ben buraya nasıl sıkıştım ya.
Ana. Ben burada nasıl çıkacağım ya?
Bım.
Ha, şöyle yapsak.
Oğlum Allah rızası için ben buraya nasıl sıkıştım ya. Beni bir alsanıza.
F iki.
Yok ben F ikisiz çıkacağım buradan.
Şöyle. Beni dövme birileri geliyor ama. Hayırdır lan? Enes Neriman'ın kayınçoları gelmiş.
Kimler onlar? <laughs> Hemen alalım onu.
Enes adam toplayıp gelmişler Enes.
Hayırdır lan?
Öcü
Beni dövmeye geldiler, yardımcı olun. Bir tanesini dövdüm, yardımcı olun diğerine.
Oğlum oğlum.
Tabi tabi.
Arabayla ezmeyin.
Nerede o? Hayırdır birader sen kime vuracaksın?
Arabayla ezmeyin. Arabayla.
Adamın aklını alırlar. Gördün mü?
Kanıt kalmasın arkada. Evet, üç kere arabayla ezmeyin dememe rağmen arabayla ezmem mükemmel oldu ama.
Sana vuruyordu.
Aa, buradaki şeyi kaldırmışlar.
Tak bütün fotoğraflarını.
Bir kişiydi.
Yok lan, üç kere diyorum, üç kişi demiyorum. Dur bekle. Allah! Şurada hızlı Allah lan oyun beni, lan oyun beni attı.
Nereye gittin lan?
Gerizekalı oyun. Sektim.
Oğlum niye yaptın ya?
Aa!
Hoş.
Oğlum ambulans gibi ne ötüyorsun öyle?
Semih ne yapıyorsun lan?
Dur konacağım.
Heh, bekle. Şurada bir dakika, şu Luna Park'ta şey yapabiliyoruz mu? Hareket ediyor mu? Luna Park seni de mi fırlattı Semih konduğu zaman?
Bilmiyorum.
Yok fırlatma da ben kendim fırladım.
He, bu çalışmaz yalnız, söyleyeyim size.
Evet o zaman yürüyelim efendim. Enes sen de
Niye çalışmıyor?
Bunlar tutukluk yapmış. Dur şöyle bir.
efkarını bir kenara bırak efendim.
Ha? Niye çalıştırmıyorsun? Niye çalıştırmıyorsun?
Yağlama. Dur dur bekle bekle. O bundan anlar, bundan anlar.
Hain.
Heh, tamam. Yağlama yapmış.
Bir dakika ben bir give all weapon diyebilir miyim ya?
Yağlama, e, yalama yapmamış. Yağlama yapmış kesinlikle.
Bir dakika give all weapon.
Orada raylarda koşan bir at gördüm sanki. Ha, olmadı.
Yalan ya.
Kaçın.
Şöyle yapsak. Heh, şöyle. Şöyle. Aa, dur Enes, seni mutlu etmek için e, yasaklanan bir şey kullanmak istiyorum. Amerika'da da kullanmayınız efendim. Hiçbir yerde kullanmayınız bu arkadaşı. Çok zarar veriyor doğal hayata.
Aa uzaylı silah bunda yokmuş.
Doğal yaşama zarar veriyor bu arkadaş.
Yeah, evet.
Bunun yerine artık yaşasın drone gösterileri.
Aynen drone drone candır ya.
Drone gösterileri daha eğlenceli.
Drone çok tatlı bir şey ya.
Havai fişekler hem fabrik, fabrik olarak patlıyorlar efendim.
Allah! Cevahir!
Kontrolsüz.
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Gerizekalı.
Havada paraşüt açamadım.
Kontrolsüz kontrolsüz durumlarda patlıyorlar. Fabrika patlama olayı görmüşsünüzdür Sakarya'da hepiniz efendim.
Evet efendim.
Ve taşırken de maalesef bir patlama olayı yaşanmıştı. Yani havai fişek dünyada duydum.
Drone olarak da Heh.
Dur drone konusuna geçeriz. Fabrika şey diyorum. Havai fişek hayatımda duyduğum en gereksiz şey bu arada.
Ya şimdi görsel açıdan güzel bir yönü var.
Çok gereksiz.
Evet. Ben o konuda
Görsel açıdan güzel yönü var. Ama e, görsel açıdan güzellik vereceğiz diye tutup da havada öyle şeyler patlatmak. Yani çok mantıksız. Çok gereksiz. Hava ya niye?
Kont güç değildir gençler. Bunu öğrenelim.
Yani tutup arkadaşım sen onu havada patlatıyorsun. Orada belki kuşların geçiş yolu var. Belki orada bir canlı var. E zaten ekosisteme zarar veriyorsun. Havai fişek ne ya? Şu an gündeme döndük Enes'in videoları gibi.
evet.
Enes bu arada niye şey bilmiyor?
<laughs> İstemeden buraya sardık. Ablacığım niye koşuyorsun ki?
Evet.
Benim arabam ne oldu ki zaten kayboldu.
Sevi ya sağ tarafta değil miydi?
Yo, göremedim de içim.
Efendim yani bu arada drone, drone konusu açılmışken ben droneları çok seviyorum.
Allah Allah.
Bir tane var amatör işi drone'um benim. Çok keyifli bir şey ya.
Aha.
Çok zevkli. Ben çok seviyorum onları ya. Bir tek uçuş
Drone
Seni uçur buraya da getir.
süreleri kısa.
Görelim biraz.
Drone modu var mı Semih? G T A'da baktın mı hiç drone modu var mı diye?
Ne? Drone modu valla. Drone var işte normal G T A.
Şey vardı ya, arcade'de giriyorsun, drone var ya.
O değil lan. Hayır, hayır, FiveM'de kurmak için diyor. Onu biliyorum. Hayır, o, o, o sinek gibi bir şeyle o ne?
Ha, hiç bakmadım.
İlerleme sinir bozucu bir şekilde.
O D J'in Tello modeli gibi.
O acayip. Şeyi bu arada dur, son zamanlarda gündemdeyken konuyu gündeme getireyim. Madem ciddi konuşmaya girdik efendim. Önümüzü ilikleyelim lütfen. Ciddi
Kaçın.
Çok da ciddi olmasın efendim.
konuşmadayız.
Çok da ciddi girmeyelim.
Ama çok sinirim bozuldu. Bu konuya değinmem gerekiyor Semih.
Söyle.
Ya şu son zamanlarda Karadeniz bölgesinde yaşanıyor. Tüm Karadeniz insanını e, şey, yaptılamıyorum. Böyle şey altına bırakmıyorum. Sadece o gerizekalı insanlardan bahsediyorum. Arkadaşlar ayıyı avlamış. Gördünüz mü onu?
Evet.
Yok ben görmedim.
Ayıyı avlamışlar. Ayının kafasına, yok yavru ayı olayı değil, diğer olayı.
Yavru ayı.
Onu da söyleyeceğim. Ayıyı avlamış, kafasına elini yumruk yapar bir şekilde hayvana küfrederek vuruyor. Tamam dayı keçini yemiş, anlıyorum. Ama o dayı, o ayı, o dayı, dayı ayı diyoruz. O ayı yüzyıllardır orada. Biz onun ekosistemine, onun alanına girmişiz, habitatına. Oraya evlerimizi inşa etmişiz.
Yani
Sen tutuyorsun. Hani ekiple konuşulur, hayvan uyuşturulur, uzaklaştırılır, belli bir önlem alınır. Hayvanın tabii ki kendi ekinlere zarar vermesi, yerleri basması güzel bir şey değil ama e, bizim onların yerine geldiğimizde onların bir canlı, Allah'ın yarattığı bir canlı olduğunu düşünürsek öyle bir şey yapılmaz ya. Kafasına vuruyor küfür ede ede.
bence de.
Hani o da bir canlı lan.
Yani o
Çok acayip ya. Böyle insanları görünce sinir bozuyor.
yazık.
Ötekisi Enes'in dediği yavru ayıyı vurmuşlar. Ay, yanlarındaki avcı köpeğine parçalatmaya çalışıyorlar. Yavru kö-, yavru ayı yerde şey yapıyor. Büyük ihtimal bacağından yaralanmış. De şey yapıyor, ne derler, toparlamaya çalışıyor. Ayağa kalkmaya çalışıyor. Bunlar arka taraftan gülüp köpeğe parçalatmaya çalışıyor.
Ya bu şerefsizler.
Allah'ım.
<laughs> Bak şu an sinirlendim.
Ya hayvan can çekişiyor. De, izlerken var ya öyle oğlum, yani bırakacaksın adamları parçalayacağım hakikaten. Hayvan can çekişiyor lan orada. İzliyor bir de gülüyor ya.
Ama var var. Ben hayvan kısmına mesela hani n- e, ne derler? İşte böyle y- yani hayvanlara zarar veren insanların böyle içe şeye denk geldim böyle haberim haber. Aa nasıl sinirleniyorum var ya, bir de yaptırımlar olmuyor ya onların.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya.
He, o konuda evet çok sinirim bozuluyor.
Hala mal yerine geçiyor şeyler.
Evet, ceza, Türk Ceza Kanunu içerisinde. Çok çok acayip bir konu ya.
Yani çok saçma, çok salak ya can sonuçta.
Araba ne oldu?
Ben görüyorum ba- mesela bazen var ya, ulan ben de hayvan besliyorum. E, Şey yapamıyorsun, kıyamıyorsun hani hayvana bağırınca bile insanın içi bir şey oluyor, tuhaf oluyor. Hani ulan ne anlayacak hayvan seni, niye bağırıyorsun ki boşuna diye şey yapıyorsun. Bunlar bir de zarar verip eğleniyorlar verdikleri zararla da ya.
Ya psikolog lan ben bizim Sedri'ye böyle sinir bozucu bir şey yapınca bağırınca Cedric falan yapıyorum, kulaklarını kısıyor böyle şey yapıyor, tribe giriyor. Öyle ya bir de ateş ediyorsun lan, ateş, pompalı tüfekle ateş edip köpeği parçalattırmaya çalışmak nedir? Bir de gülüyor ya.
E işte döndüreceksin, ona sıkacaksın. <laughs>
Döndüreceğim bir yerine o tüfeği, bir şey yapacağım, monteleyeceğim o arkadaş.
Ya çok çok vallahi c- cahillik,
Ya böyle insanların yaşamaması gerekiyor. Yemin ederim ben yok o insanlara can, hani canı biz vermedik ki biz alalım düşüncesiyle giriyoruz da bu insanlar böyle şeyler yaptığını görünce hakikaten insanlar, o insanlar yaşamasın ya.
zalim, cahil, hani hepsinin karışımı
Öyle keşke yani öyle öyle can versinler diyorsun.
bence de.
Yani tam biraz şeyden çıkıyoruz ama hümanistlikten falan çıkıyoruz ama hakikaten hak etmiyor bazı insanlar yaşamayı ya. Yok.
Bazen evet. Aa, bizi limuzinler bekliyor.
Binin efendim buyurun.
Dur bekle aha. O konuşmalar üzerine kararlımız karar. Ah ne oldu, Beşiktaş kutlamaları mı yapıyoruz? Bu arada Hatay Spor şampiyon oldu.
O yüzden e, Cevahir'in bana bir sözü var.
Bunu ben böyle kutlarım.
Evet, söz verdim kendisine, ne yazık ki öyle bir söz vermiş bulunmakta, bulunmaktayım. Semih, sözümü dinlemek ister misin Enes'ten?
Evet.
Enes.
Hatay usulü döner söyleyecek.
Ha.
Enes'e dedim şampiyonluk şerefine sana dürüm ısmarlarım.
Ben de künefe falan getirecek sandım ya.
Oğlum künefe getirtmek o kadar kolay bir şey mi köpek?
Aa, o da olur bak.
<laughs> Künefe zaten.
Semih şey Cevahir. Künefe.
Kü- Oğlum kad- tel kadayıfı getirtebilirsin ama o sünen e, ta- şey var ya, kaşar var ya sünen.
Bak beni ilgilendirmiyor.
O sünen kaşarı getirtmek uzun iş.
Hatay usulü.
E, tutup künefeciye mi gidelim burada? Buradakiler adam gibi yapamıyor ki.
Ya buradakiler künefe değil, kün.
Hatay'a götüreceğim.
Ha, Hatay'a götürelim tamam. Bur aynen doğru. Buradakiler küm bile değil kü. Semih ne yapıyorsun lan?
Uçakla devam ediyorum yolculuğuma. Buyurun efendim siz de benim.
Oğlum Toros'tan başlayıp limuzine binip uçağa gitmek nedir? Ben Toros'uma geri döneceğim ya.
Kalkamazsın.
Enes seni yakarım.
İzin vermem.
Dur bekle.
İzin vermem.
Benim Toros'umu çekmemişlerdir değil mi lan?
Yok yok.
Bakayım. Yok. <laughs> Ne oldu orada, birisi hava
Hıçkırdım.
Ulan.
mı kaçırdı ya?
Hıçkırdım ya.
Yeah.
Birisi... Hayır, sen de binemezsin.
Yürü git lan. Sen de senin uçakla dokuza mı bastın yeğen?
He.
<laughs> Ne oldu, uçtu mu?
Ah! Yok. Fantezi yapıyor. Uçakla drift yapıyor.
Oğlum dur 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 dur.
Ne yapıyorsun lan, sen bana vuruyorsun.
Patladı.
Ha. Aa,
Semih arabana binsene yeğenim, şöyle bir yanlayalım ya. Bir F bir çak oradan.
poposu kalkık kaldı ya.
F bir mi F üç mü? Kaç oluyor bunda?
Oo, çok güzel gidiyor lan.
F üç.
Ben düzeltiyorum onu, seni korkma.
Heh. Dur dur Semih! Semih kon! Allah.
Allah'tan yere düşmüşüm de kafamın üzerinden geçtin ha.
Hadi be. Güzel çarpacaktım. Dur olmadı. Oğlum adama niye vuruyorsun?
Ay kim düştü lan öyle? Ha, Semih'miş.
Arabasına vursana. Semih'e niye vuruyorsun? Heh.
Vurdum.
Ben Semih miyim? At kafası.
Merhabalar. Evet bindim efendim.
<laughs>
Heh, şöyle bir yanlarken bir yolda bir F üç çak ya. Şöyle asaletinden yansın gönlümüz.
Buyurun efendim buyurun.
Ama Enes gelmesin. Enes o arabasıyla şık görüntü vermiyor. Enes'i davet
Hayda,
Enes çok fakir iş şu
etmeyelim.
beni dışlıyor musunuz?
araba.
Seni dışlamıyoruz. Arabayla seni dışlıyoruz. Ayrıntı, ayrıntı var orada.
Olmadı.
Allah dönüyorum.
Bunu F C hırsızlarına yakıştıramadım.
Allah razı olsun.
Şöyle yan yana gidelim Cevher Bey. Buyurun efendim buyurun.
Ben de F C hırsızlarından çıkar
Buyurun buyurun.
Buyurun efendim.
giderim.
Sen ön, ön tarafta bir yanla ya. Şöyle heh yanla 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 yanla. Oy.
Bak bir o yana da bir bu yana da salla. Salla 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 titret.
Evet çevir kıvır çevir salla.
Ne kadar sallarsan salla da
Salla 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 titret. Dersen salla da benim olacaksın sonunda.
can sonunda. Evet çok güzel yanladık bence. Evet efendim o zaman Enes Bey'i de alalım bir.
Bekle şöyle.
Şöyle bir tek araba binebilir miyiz? Benim arabaya bir gelin, ben şunun damage'ini bir kapatayım.
Tamam.
Hayda, patlamalar.
Te- dayanıklı teslim yapıyoruz. Peki bir dakika.
Yok yok öyle bir şey değil.
Size soru sormak istiyorum.
Tabi.
Toros olan akrabanız var mıydı?
Kaçın.
Toros, ol Toros olan mı?
Önceden vardı.
Direkt Toros mu olan?
He, to e, direkt Toros olan. Evet, senin dönüşü otobot kendisi. Otobot bir akrabanız var mıydı?
He yok.
Lan Toros olan akrabanız var mı?
Aa, aa yok.
Önceden vardı, şimdi yok.
Önceden tam önceden. Kim kimde vardı akraba derecesi, kim o?
Ee, Akhisar'da bir tane şey vardı.
He.
Annemin akrabası.
Köfteci Ramiz. <laughs> Anladım.
<laughs>
Oğlum hiç uçma yeri yok mu lan burada?
Bizim
Bindirip onunla şeye gidiyorduk. Onların yazlığı vardı. Yazlığa gidiyorduk. Çok güzeldi. Tı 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 tı.
Heh. Tamam çok güzel çok güzel, bak bak şimdi bak.
bizim daha on sene kadar komşuda vardı. Onun öncesinde şeyde vardı. Neydi onun ismi? Ama bunun gelişmiş kasası vardı. Doğru lan. Bir ilerisi vardı bu arkadaş.
Bunun gelişme gelişmiş kasası ne oluyor lan?
Bu bir dakika bakayım şunun tipine. Bunun bir tık üstü yok muydu lan şöyle arka yok. Bunun bir yok yok. Kartal'la bunun karışımı gibi bir şey vardı böyle değişik bir şey.
Ya bir
Neydi o? Bu muydu o yoksa lan? Yok bu değildi ya. Bu biraz eski.
Nasıl bir şey oluyor lan Kartal'la şeyin karşı.
Yani arkası düz manasında. Kartal biraz daha keskin bir arkaya şeye sahip ya Toto'ya.
hmm, şimdi bilemedim yani
Manada diyorum.
Tabii ama bu çok güzel yamuldu lan böyle.
şu an.
Bu çok garip bir şey oldu.
Belki bunun bir şey bunun bir ileri sürümüdür belki. Ne bileyim bunun ileri sürümü diye bir şey var mı lan?
Ya neden olmasın neden?
<laughs> Hiç duymadım.
So oo.
Bu on dört mü olarak geçiyor? Renault on dört olarak mı geçiyor? Bu ne olarak geçiyor?
O kısmı bilmiyorum ben, rakamsal olarak bilmiyorum Toros kısmı.
Semih arka tarafa ne oldu?
Bir şey olmadı.
Oğlum araba bildiğin dikdörtgen oldu lan terslemesine.
Arkadaşlar dediğim dediğim arabayı biliyorsanız yorumlarda yazarsanız seviniriz efendim. Bu arada o hayvan şeylerine karşı küfürünü, küfürünüzü değil, sinirinizi siz de belirtirseniz en azından fikir görüşlerimiz falan tutuşsun böyle.
Evet.
En azından bir birlik oluşturalım bu insanlara karşı ve sesimizi duyuralım üç beş.
Aa taşıyıcı beşin sahnesi gibi oldu lan. Şuradan girsen.
Hey maşallah.
<laughs>
Semih arabaya ne oldu?
Yok bir şey olmadı.
Hadi film çekek.
Bu arabayı böyle çek. Hakikaten bu ne? Bu arada taşıyıcı Semih'in e, şeyin Volkan'ın taşıyıcı videosunu izlediniz mi hiç?
Ha onu da gidin izleyin.
Hayır.
Evet evet. Aa, Volkan'la ben yapmıştım onu. Sabah üçe dörde kadar sürmüştü. Bir fikri vardı arkadaşın sağ olsun. Mevcan'ın Star Wars karaoke fikri gibi. <laughs> Çok
Oğlum arabanın ön- önüne baksana önden.
Karaoke değil lan o. Ne var lan arabanın önünde?
karaoke ya, karaoke değil doğru şey. Ee, neydi lan o aynı anda şarkı söyleme şey?
Havaya kalktı lan ben daha önde.
Akapella, akapella.
Ha akapella aynı.
Star Wars akapella. Şey Bir fikrim var dedi, şöyle bir şey yapalım, bir girişelim dedi. Bir baktık saat dört olmuş sabahın. Sağ olsun.
Oğlum dokuza basınca araba gidiyor dokuza
Semih düz git artık, düz.
Semih bir düz gitsene Semih.
basınca.
Sağa sola gitme ha.
Işınlanıyoruz.
Düz git.
Bu ne Allah aşkına, bu ne ya?
Bak dokuza basınca önü çöküyor arabanın.
Oğlum arabanın gidine şükretmemiz lazım şu an, bu ne?
Yok lan araba gider gider de.
Semih.
Şu güzelliğe
Oğlum
Semih arabayı ne yaptın?
baksana.
çarpışan arabaya benzettin lan. Arabayı ne yaptın?
<laughs> Bu ne?
Oğlum ne mis gibi işte.
Şu, şu Semih, şu arabayı önüne bir şey yap, yanına F üç yap şundan bir tane çekip Allah aşkına Instagram'a yolla.
Before
Arkadaşlar o Instagram
Ya onu ben alacaktım.
after yapayım mı?
Onu F üçü ben aldım.
o Instagram o Instagram gönderisine de gidip bir beğenirseniz etkileşim olsun. Aa Enes şerefsizlik yapmış yalnız burada.
Before after yapayım mı Cevahir?
Ben almıştım bile.
Yok yok direkt böyle, direkt bunu al. Hayda, Enes'i görüyor musun şu an?
Ben de atacağım. Beni ilgilendirmez.
Önce kim atarsa hadi Semih şimdi çek direkt at.
Hadi Enes at.
<laughs>
Aha.
Ben oyundan çıkıyorum şu an. <laughs>
Tamam artık dur dur, yeter yeter, yoruldum.
Tamam durdum efendim, artık durdum.
Başımız döndü ya.
Dur ha, böyle durma, düz dur be. Bu ne be?
Yok araba düzelmiyor artık.
Semih dur artık. Semih dur artık.
Araba düzelmiyor. Ben şu an bıraktım dokuza.
<laughs> F ikiye bas.
Ha. Merhaba.
Bırak. Ha.
Evet efendim. Sizler de bu güzel... Aa rampa araba oldu lan araba bildiğin.
Kapı açılıyorsa sıkıntı yok. Allah aşkına arabadan inip inceleyebilir miyiz? Bu ne ya?
Oğlum araba tam deneylik bir araba oldu lan.
Hayır dur lan, patlatacaktım bir an.
Evet efendim.
Aman diyeyim.
Hayır patlatma. Efendim siz de bu...
Bir an unuttum onu. Bak... Ya Enes!
Enes! Aa!
Niye inmiyorsun?
Oğlum kendisi indi bir anda.
At kafası niye inmiyorsun?
<laughs>
Ya yeter ya yeter, ben konuşmuyorum ya.
Gitti. <laughs>
Evet. Bravo. O zaman efendim içeriği beğendiyseniz videoya like atalım ki etkileşim olsun.
Gelsene bir gel gel.
otuz kere dedik artık yeter.
Evet efendim.
Şimdilik bizden bu kadar. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Outro'ya bakalım. Gidelim. Outro'da neler varmış.
Tamam bir arabadayım da öyle bakacağım ben.
Tamam. İndim.
Evet. O zaman görüşmek dileğiyle efendim.
Gerizekalı.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.